Merhaba arkadaşlar, ben Berrin. 16 yaşındayım. Annem ben daha bebekken bizi terk etmiş. Onu hiç tanımadım. Babamın söylediğine göre çok genç yaşta çocuk sahibi olduğu için bu sorumluluğu kaldıramamış. Bir pazar sabahı markete gidiyorum diye evden çıkmış ve bir daha da dönmemiş. Beni büyükannem büyüttü. Babam sık sık ziyaretimize gelirdi. Ancak büyükannem benim hem annem hem de babam oldu. Hayatımın en güzel yıllarını onunla birlikteyken yaşadım. Ben 12 yaşındayken babam yeniden evlendi. Kadının benimle yaşıt bir kızı varmış. Babam beni onlarla tanıştırmak için eve götürdü. Bir gece orada kaldım. Babamın yeni karısı hiç yüzüme bakmadı. Kızı Sude ise sürekli telefonuyla oynadı. İkisinin de benden hoşlanmadığı çok belliydi. Fakat onlarla birlikte yaşamayacağım için bunu umursamadım. Ancak maalesef geçen yıl babaannemi kaybedince mecburen onların yanına taşındım. Üvey annem ilk günden itibaren bana kötü davranmaya başladı. Bütün ev işlerini bana yaptırıyordu.